Herkese selam arkadaşlar. Bugün bu videomuzda Car Parking Multiplayer'de dünya pazarından alışveriş yapacağız. Ama arkadaşlar videoya başlamadan önce böyle içeriklerin devamı için like atıp böyle içeriklerden de haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle dünya pazarımıza girelim. Garaj. Ee, dünya satışına arkadaşlar girelim. Ee, bugün iki adet arkadaşlar araba alacağız. Ee, bunu baştan söyleyeyim. Bu arada bu araba çok güzelmiş de. Bu arabalar arkadaşlar çok e, popüler arabalar. Yani hep var. Bunlardan bulmak çok kolay. Böyle bir tane arabamız mı ne var? Ee, krom şeklinde. Alsam mı acaba? Ama arkadaşlar beygir düşük, almayacağım. Bu arada bende bayağı araba olduğu için ee, şu anlık düşünmüyorum. Evet, şöyle bir bakalım. Bunu da arkadaşlar almam. Bu da çok kötü. Evet arkadaşlar, ee, bu araba da yani alınmaz. Bu arada eskiden arkadaşlar dünya pazarında daha güzel arabalar vardı ama şu an e, arabalar bayağı kötüleşmeye başladı. Bu arada yakında Car Parking Multiplayer'de arkadaşlar canlı yayında çekiliş yapmayı düşünüyorum. E, yakında arkadaşlar bir tane çekilişimiz olacak. Çekilişte arkadaşlar üç adet abi araba vermeyi düşünüyorum. E, bunu da arkadaşlar baştan söyleyeyim. Şu arabaya bir bakalım. Bu arabayı da almam arkadaşlar, değmez. Paraya değmez. iki bin coin var, iki tane arkadaşlar araba alırız. E tabi böyle üç yüz coin. Evet arkadaşlar devam edelim. Ee, böyle bir tane de arabam ne çıktı. Bunu da alsam mı acaba bunu? Şöyle bir detay bakayım ama arkadaşlar bu hız hileli. Hız hileli almam. Onu da söyleyeyim. Bu araba alınır mı? Ama bu araba bende var zaten. Alsam ziyanlık oluyor. Gerçi bende de arkadaşlar kalitesi yok. Yani kromlu var. O da galiba krom. Ee, bu alınır mı? Aslında bu alınır. Bu alınabilir. Bir bakayım. Bende var mı bu araba? Bir daha deneyeceğiz arkadaşlar. Alamadık çünkü. Evet arkadaşlar hala alamadık. Bir saniye. Arkadaşlar arabayı satın alamadık. Ee, nedense bazen dünya pazarında böyle sorunlar çıkabiliyor. Hatta geceleyin dünya pazarına arkadaşlar giriş bile yok. Ee, ya giren arkadaşlar vardı da ben giremiyorum. Onu baştan söyleyeyim. Bu arabayı da al almak istedim. Ee, bu arabada bir şansımızı deneyelim. Evet arkadaşlar arabayı aldık. Evet bir tane arkadaşlar araba aldık. Bu arabayı da mı alacağım alsam? Abi bu arabayı da mı alsak? Ama bilemedim ki ya. Arkadaşlar bu araba alınır mı? Bir bakayım hızlı ileri mi? Yok ya, bu araba alınmaz arkadaşlar. Aslında alınır da ben almak istemedim, bilmiyorum. Devam edelim.
Bu arada arkadaşlar çekilişte zaten dediğim gibi üç tane güzel e, araba vermeyi düşünüyorum. Bu alınır mı ya? Bu araba zaten bende de yok galiba. Hemen bir kontrol ediyoruz. Evet, bu arabayı yine satın alamıyorum dedi, maalesef ki alamayacağız. Aslında belki bir daha deneseydik olur da neyse. Zaten dünya kadar orada araba var. Bu arabadan bende var. Bundan almam zaten. Ama güzel çizgi. Arkadaşlar inanın bu arabayı ben çok kez gördüm. Ben de böyle araba yapmıştım. Bende de var galiba. G T L'de bilmiyorum, bir bakarız. Yok arkadaşlar, bu da olmaz. Bu da olmaz. Bazen e, iki kere dünya pazarına aynı arabalar gelebiliyor. Bu bende zamanında vardı galiba da bu hız hileli ya. Bu hız hileliye benziyor, bunu almam. Bunu da almam. Hiçbir şey de almadık arkadaşlar. Ya yüz doksan beygiri ben ne yapayım? Bu arada arkadaşlar canlı yayında e, neydi? Bizzat arabaları yani canlı yayında vereceğim. Yani sadece çekiliş açıklanmayacak. O anda arabaları da vereceğim. Sonra da arkadaşlar konvoy yapmayı düşünüyorum. Bu arada e, çekiliş bu videoda değil, diğer videoda arkadaşlar açıklayacağım. Evet arkadaşlar devam edelim. E, bu böyle bir araba da almak istemiyorum. Yani daha çok böyle biraz daha modifiyeli de bunu da almam. Evet. Evet. Şimdi bu araba çok güzele benziyor. Bu araba alınır mı? Alınır. Aldım arkadaşlar. Ee, sonra da bu araba... Evet arkadaşlar videomuza devam edelim. Ee, böyle bir araba aldık arkadaşlar. Bu arabayı şimdi bir sürelim. Bir de e, bir tane daha araba almıştık. Hangisiydi acaba? Arkadaşlar bayağı arabamız var yani, artık arabaları tanıyamıyorum. Gerçekten arabaları tanıyamıyorum. Neyse biz ilk önce şunu bir ee, bir özel sunucuda arkadaşlar bir şey atalım. Şöyle bir bağlanalım. Bu arada arkadaşlar e, neydi yani çekilişte konvoy yapacağım ve arkadaşlar ayrıyeten e, bir tane daha canlı yayın yapabilirim bundan sonra, yani canlı yayınlar olabilir. O canlı yayında mesela e, konvoy yapılabilir Car Parking'de veya arkadaşlar Roblox'ta e, neydi partide arkadaşlar verebiliriz e, oyunlarda. Pizzacıda çalıştı, Brookhaven'da falan. Bu ara, e, bu arabayı aldım da bu araba arkadaşlar bilmiyorum. Bir şöyle bir deneyelim. Aslında güzel. Fena değil. Ama kasıyor zaten. Oyun arkadaşlar oyunu kastırıyor böyle dumanlı arabalar genellikle bende. Ama bayağı güzel yani. Beğendim.
Şimdi e, bu arabada bakayım, bu arabanın arkadaşlar bir de ayarlarına ne bakacağım. E, R V D'de mi ne bırakmış? Ben A V D'de alayım. Ama hızlı kalkış. Evet, bakalım yine duman çıkaracak mı çok fazla arkadaşlar. Yine çıkar da çok çıkarmadı. Hakimiyete bir bakalım. Hakimiyet yani. Arkadaşlar benim, benim diğer arabaların hakimiyeti biraz daha iyi gibi ama bu da arkadaşlar kötü bir araba değil. Zaten e, bunu da büyük ihtimalle satarım. Haberiniz olsun. Evet, şimdi biz bir menüye dönelim. Arkadaşlar bu arada Brookhaven'da da falan da parti vermeyi düşünüyorum. Pizzacıda çalıştı da öyle. Arkadaşlar canlı yayında evimi de tanıtmayı düşünüyorum. Ee, şöyle gelelim. Zaten topluluk mesajı da atacağım. Çoğunluk canlı yayın derse artık canlı yayını arkadaşlar açmaya başlayacağım. Ee, bu arabayı şey yaptık. Başka araba var mı diye bir bakıyorum. Yok. Yok, vardı ya. Bir tane aldık da hatırlayamadım. Şu mu acaba? Yok, bu değil. Aldığım arabayı arkadaşlar hatırlamadım ya. Bu da değil. Evet arkadaşlar, arabayı sonunda bulmayı başardım. Bu arabaymış. Ben de diyorum ya bu araba bende nereden geldi falan diyorum da arkadaşlar buldum. Ee, şimdi hemen biz bu arabayı ilk önce bir inceleyelim. Evet, bu da hız hilesi. Zaten arkadaşlar hız hileli geliyor. Bir, bir şey bir maç atalım. Yok yani bir oyuna girelim. Bu araba arkadaşlar güzel. Bu arada e, neydi, yakında bu araba çekilişinden sonra belki bu aldığım dünya pazarından aldığım arabaları çekilişe veriyorum e, diye de bir tane video çıkabilir, haberiniz olsun. Evet, şimdi bir bakalım. Bu arada hız ileri değilmiş, onu öğrendim. Hız ileri arkadaşlar daha istemiyorum. Hız ileriler ya aslında güzel yani yarış. E, mesela pistte duruyorsunuz, işte adama gel diyorsunuz, yarışalım diyorsunuz. E, neydi? Hiç böyle arabayı da hareket ettirmiyorsunuz. Adam size istek atıyor, bir geliyorsunuz. Oradan arkadaşlar yarışa başladığınız zaman zaten adam anlıyor. Hemen bir bakalım bu hangi modda, direkt A B D'de. Bu arada araba güzelmiş. Gerçekten araba güzel. Bayağı beğendim. Şöyle dönelim. Çarptık. Abi bir temizleyiciye götürelim. Bu arada arkadaşlar videoyu da kapatacağım ama e, şu arabamızı da bir temizleyelim, öyle kapatalım. Dumanlı. Ben arkadaşlar uzun zamandan beri Car Parking Multiplayer'e de girmedim. Şimdi girdim. Evet. Şöyle. Araba temiz mi? O zaman arkadaşlar bu büyük ihtimalle efektmiş. O zaman şuradan arkadaşlar çıkıp videoyu kapatalım. Evet arkadaşlar. E, videomuz bu kadardı. Sevdiyseniz abone olup like atmayı arkadaşlar unutmayın. E, çekiliş videomda görüşmek üzere. Bay bay.